Merhaba kardeşler, hepinize esenlik olsun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Size Aden Bahçesi'nden bahsetmek istedim bugün. Kısa bir paylaşım yapmak istedim. Aden Bahçesi nasıldı bakalım. Günaha düşüşten önce Adem ile Havva'nın yaşadıkları yer olarak geçiyor. Yaratılış iki, sekiz ve on beş. Bazı uzmanlar Adem sözcüğünün Sümer'deki kökeninde Edin sözcüğünden türediği düşünülüyor. Edin, ova veya düzlük anlamına geliyor. İbranice'de ise Aden zevk, sevinç anlamına gelir. Yaratılış kitabına, kitabına baktığımızda Aden'den bir ırmak doğduğu, bahçeyi sulayıp dört kora ayrıldığı söylenir. İlkinin adı Pişon'dur. İkincisinin Giyon, üçüncüsünün Dicle, dördüncüsünün Fırat'tır. Dicle ile Fırat günümüzde de bilinen ırmaklardandır. Pişon'la Giyon'un ise Nil veya İndüs ırmakların kıyılarında yayıldığı düşünülür. Yaratılış iki, on ve on beşinci ayetler. Aden bahçesinin bulunduğu yer konusunda birçok teori vardır. Bazı uzmanlar Fırat'ın doğu kesimindeki geniş vadide olduğu düşünülür. Düşündükleri de hemfikirlerdir. Bazıları ise Adem'in bahçesinin Güney Mezopotamya'da olduğunu ileriye sürerler. Pişon ve Giyon'un da Dicle'nin de Fırat'ın da bağlayan kanallar olduğunu savunurlar. Bölgenin coğrafyası daha sonra Nuh tufanı sonucunda günümüzdeki coğrafi özellikleri de doğrudan kıyaslama yapmayı olanaksız hale getiri-, getiriyor. Ve bu şekilde e, tanımlama yapamıyoruz. Tam kesin bir tanımlama yapamıyoruz. Rab Tanrı Aden bahçesinde bakması, işlemesi için Adem'i görevlendirmişti. Ancak Adem ile Havva yılanı dinleyip Tanrı'nın buyruğuna karşı gelince bu bahçeden kovulmuşlardır. Yaratılış üç yirmi üç. Hezekiel kitabında Sur kralı için yakılan ağıtta sen Tanrı'nın bahçesi Aden'deydin diye yazılıdır. Hezekiel yirmi sekiz, on, on iki ve on üç. Burada muhtemelen Sur kralının güzelliği Aden bahçesiyle özleştirilmiştir kardeşler. Bu kısa bilgiyi nereden paylaştım kardeşler? Ee, Kutsal Kitap Sözlüğü e, app olarak da indirebilirsiniz. Sizler de yararlanabilirsiniz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere.